Neden itiyorsun diye. Biri eti çok sevdiği için yer. Diğeri o tabak bitecek diye. Biri ona köfte der, pirzola der, diğeri yüksek protein, güçlü.
Merhabalar, günaydınlar, iyi günler.
Ve hepsi Sultan eti seçer. Sağlıklı, taze, güvenilir.
Canlarım, size bugün Alman pastası yapacağımı dünden söylemiştim.
Türkiye'nin etçisi Sultan. Ya harika çıkmamış mı fotoğraflar?
Onun için Alman pastası yapıyorum ben bugün.
Ya evet ama çok eğlenmemişim pek.
Eşimle Alman pastası yiyeceğiz.
Ya sen bu fotoğrafları paylaşırken hangi filtreyi kullanıyorsun?
İki kişiyiz zaten. E, diğer çocuklarım, yani patili çocuklarım zaten tatlı yemiyorlar.
Ben filtre kullanmıyorum ki. Bırak şimdi. Kullanmışsın işte.
Onun için ben bunun içine üç tane yumurta ve bir buçuk çay bardağı şeker koydum.
Ya ben gizlice saklayayım.
Şimdi sizinle birlikte hemen başlıyorum. Oo, keşke bu işi de önce yapsaymışım. Ama sonra hızlandırabilirsem hızlandırırım buraları. Çocuklar, ben yemek konusunda çok iddialı bir insan değilim. Çalışan bir insan olduğum için kendimizi idare edecek kadar yıllarca öyle yaptım. Ama ailemin içinde, yani benim kız kardeşlerim, ablalarım içinde beni hep becerikli olarak görürler. Güzel yapar yemeklerini diyebilirler. Bilemiyorum yani. Ama bir aşçı değilim. Onun için ben de YouTube'dan bakarak şimdi öyle öğreniyorum. Önceden de kitaplara bakıyordum. Ne güzel. Gene sizinle kavuştum, buluştum. Bak sizin için tişörtümü değiştirdim, geldim. Saçlarımı taradım. <laughs> Biraz düzeltmeye çalıştım kendimi. Şimdi biraz fazlaca karıştırmak gerekiyor bunu. Eğer arzu ederseniz siz de yapın. Buna bir su bardağı yoğurt konacak. Bunlar hep oda ısısında olacak. Ee, bir çay bardağı sıvı yağ var. Ben ayçiçek yağı tercih ediyorum. Kimisi margarin eritip de koyabiliyor ama margarinden kaçınıyoruz biz artık. Oo, amma gürültü yaptın be canımın içi. Evet, şimdi yağını koyuyorum.
Tamam. İkinci tabağı da açtık.
Arkasından yoğurdumu da koyuyorum. Sabah çok erken saatte bunları çıkardım ılısın diye. Bunlar, bunu zaten yapacaktım ben. Ama siz canlarımla, güzel çocuklarımla da paylaşayım dedim.
Ne?
Çocuklarım beni
Hangisi? Hangisi tabii.
çok da beceriksiz bilmesinler dedi. <laughs> Ben şaka yapmayı seven bir insanım.
Peki.
Şaka yapmayı sevmeyenler zaten kanalımda durmasın. <laughs> Kendimle alay ederim. Alay etmeyi severim. İnsanlarla alay etmeyi sevmem. Ama kendimle ederim.
Beğendiniz mi? Son tabağımızı da açtık.
Bunları bunlarla sıyırdım ki şey olsun diye. Oo, elim ıslandı. Ama Elmas'ın söylediği. <laughs> Elmas'cığım senin söylediğin şeylerden aldım bak.
O zaman puanları verelim. Hangi tabağa bir, hangi tabağa
Bim'den eşime aldırttım daha doğrusu.
Dördüncü tabak bir puan, birinci tabak beş puan,
Evet, daha önceden erittiğim, aman erittiğim diyorum ya, hep yanlış söylüyorum.
ikinci tabak üç, dördüncü tabak, üçüncü tabakta dört puan.
Çocuklar beni affedin bu konuda. Un, un, elediğim un.
Üçüncü tabak dört puan. O zaman ikinci tabağın önünü alayım ben size.
Biraz önce elemiştim.
Efendim, Fatma Hanım ikinci tabağa üç puan veriyor.
Çok fazla koymayalım, belki fazla gelir.
Bakalım üç puan hangi geline gidiyor?
Bunlar hep konulan yumurtayla, yoğurtla, sıvılarla yani değişen ölçüler.
Üç puanın sahibi olan gelin kaldırdık.
Yumurtanın büyüklüğü bile fark ediyor, onun etkiliyor.
Özlem üç puanın sahibi.
Şimdi şu anda hamur kabartma tozunu koyuyorum.
Üçüncü tabağa da Fatma Hanım dört puan veriyor ve bakalım dört puan hangi geline gidiyor?
Efendim şimdi şekerli vanilini koyuyorum. Çocuklar yeniden öğretmenliğe başlanmış gibi hissediyorum kendimi. <laughs>
Kaldırdık. Şeyma.
Evet. Birden karıştırdığım için un çıkıyor. Bunu tabii ki heyecandan yaptım. Yoksa şu spatula ile birazcık karıştırıyordum kendim. Ama sizlerin karşısında heyecanlandım nedense. Zamanla geçecek inşallah bu heyecanım. Sadece çok sevdiklerim izlemeyecek beni. Herkese açık yaptım çünkü. İsteyen herkes izleyebilecek. Ondan herhalde heyecanım. Yoksa sevgili çocuklarımdan niye heyecanlanayım ben? Sizler benim çocuklarımsınız. Benim zaten kendi kızım otuz beş yaşında. Ben altmış beş yaşındayım. Çok şükür. Bu yaşa geldik. Oh. Şeyi, e, dökeceğim kalıbı da zaten şey yaptım. Evet ama bir şey unuttum, fırını açmayı.
Hakikaten bugün de adaletsiz olmadan beşi düşünmüştüm.
Bak.
O beşi ona nasıl verdim? Üzülüyorum inan ki. Vallahi üzülüyorum. Ama çok şükür bugün bana beşi verdiniz çünkü doğru bir
Evet, fırını da açtım.
tabak benimdi.
Açtım çocuklarım, şimdi fırını da açtım.
Evet tabii.
Bunu alalım.
Fatma Hanım, e, gerçekten
Şunu alalım. Burada görünecek herhalde. Görünmemesini istemiyorum. Görünsün yaptığım her şey. İstiyorum.
Gittiniz ona.
Eh, iyi, güzel bunun kıvamı. Tamam, yeterli o zaman. Şöyle bir tur daha yapalım.
Asla hak etmiyorum.
Zaten çok kabarması gereken bir şey değil bu. Hazırladığımız tart.
Bir verdiğim tabakta oldukça e, çiğdi yani.
Çok kabarması gerekmiyor.
Pirinci de asla güzel.
Çünkü üzerine krema hazırladım. Onu da hazırladım zaten çocuklarım. Sizi fazla bekletmeyeyim dedim.
Zeynep sen beş aldın.
Tabii soğuyunca üzerine de, arasına ve üzerine dökeceğiz. Bunu yıllardır yaparım ben. Doğum günlerinde yaparım ve çok sevilen bir şey bu.
Ettim, yetiştiremiyordu yine.
Çevrem tarafından sevilen.
E, hatta pilavını pişiremedi.
Tabii şu anda kimse kimseye gidip gelemiyor.
Hayır. E, yandı, pişmedi vesaire, bunları geçiyorum. Siz onun tabağına dört verip de ben burada hem hindimin tadına baktım hem de pilavımı burada çok güzel bir şekilde kavurdum.
Evet çocuklarım. Canlarım, ciğerlerim.
Ve özellikle acaba pişmiş midir diye de tadına baktım.
Heh, şuna da dökelim.
Ve nefis pişmiş benim pilavım.
Sonra fırına gitsin.
Siz nasıl diri diyerek benim tabağıma üç veriyorsunuz? Bir dakika anne, e, buna ben cevap vereceğim anne bir dakika.
Hayır.
Ya sana sormuyorum ki Şeyma. Şeyma üzerinden konuştu, cevap vereceğim.
Ya ben sana soru sormuyorum şu an.
Şeyma'nın pilavı pişmedi dedin.
Kayınvalidene bir şey soruyorum. Tadım yaptığı için.
Bir dakika cevap vereceğim.
Müsaade eder misin?
Biz seni dinledik. Bekler misin? Evet, biraz da siz bizi dinleyin.
Ya ben seninle konuşmuyorum.
Aa, böyle olmaz ama ya. Konuşuyor konuşuyor.
Ya ben bir
Kadercim beni izlemiyor musun artık güzel kızım?
Tamam.
Sen benim ilk izleyicimsin.
Sonra sen de ne konuşmak istiyorsun?
İlk izleyicilerimdensin diyelim.
Ben sana üç verdiysem demek ki üç puan hak ediyormuş.
Yavrum son şeyimi izlememişsin, üzüldüm.
Hayır, çiğ dediniz ya.
Bu anneni üzme çocuğum.
Çiğdi, onu anlamadım. Ben özellikle tadına baktım.
Takip et anneciğini.
Hani bilmiyorum siz vakit hani bak. Bana öyle geldi.
Güzel kızım, bir tanem.
Ben daha pişmişti diye.
Eylül zamanı.
Bana öyle geldi. Pişmişti.
Şeyi,
Nasıl benim tabağıma çiğ deyip üç puan verip kendi gelininizin pişmemiş tabağına dört Pişmemiş derken.
YouTube ismi Eylül zamanı. Kadermiş kendi ismi.
Benimkisi gayet de güzel pişti.
Mutlaka küçük bir kızdır. Tahminim yani. Tabii bilemiyorum. Sizler benim yaşlılığımı görüyorsunuz da ben sizlerin yaşlılığını, gençliğini görmüyorum. Evet çocuklar. Bunu da atalım. Bir iki videoda görmüştüm.
Ağlanacak bir şey görmüyorum ben ortada.
Çocuklar bunu bir şöyle vurmak gerekiyor.
Benim gelinimi kimsenin ağlatmaya hakkı yok.
Muş. Yani ben de yeni öğreniyor, öğrendim.
Herkes üzerine bu kadar fazla gidiyor.
Duydum, gördüm.
Yani bir insanın bu kadar izlenilmez ki.
Şöyle bir vurun diyorlar. İçindeki hava
Gelinimin yemeği bu sefer gerçekten çok güzeldi. Ben beş vermediğime ona dört numaralı tabak gerçekten çok güzeldi.
gerçekten de çıkıyor. Bir de bu tart şeklinde yapılan, yani kremayla falan e, zenginleştirilecek olan, pastaya dönüştürülecek olan kekler e, böyle çatalla şöyle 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 basıyorlar.
Tabağa da bir verdiniz. Yollar gözüktü, üzüldün, ağlamaya mı başladın? Neyse zaten öyle bir duygusal bir şey yaşadı. Öyle bir geldi gitti, fırtına gibi böyle bir esip geçiyor onun Duygusal bir şey yaşadım.
Bilemem yani bunu uzmanlar gördüm birkaç yerden, fazla kabarmasın diye.
Yaşından dolayı. Ee, biliyorum ya böyle sürekli üzerine gidiyorsunuz artık patladı yani kızım sonuçta.
Kabarmasın.
Biz öyle söylemedik ki, ben
Ben de istemiyorum. Usulüne göre olsun her şey.
benim burada yarışıyorsam en doğal hakkım.
Şimdi bunu da fırına gönderelim canlarım.
Ama sürekli sizin gelininiz araya girip her şeyi kendi üzerine çekip sonra da bir şeyler yaşıyor, ağlıyor.
Bakın gayet de güzel. İnşallah güzel olur. Umarım.
Özlem, şimdi ben cevap veriyorum sana.
<laughs>
Bir dakika ben cevap vereyim.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Cevap vereyim Özlem.
Amacın ne burada?
Susar mısın?
Amaç ne? Susar mısın artık? Birincisi benim pirincim pişmişti.
Bu koyduk.
İkincisi yardım ettim diyorsun.
Saate bakalım.
Sen niye pişmemiş diyorsun Şeyma abla?
Üçe yedi var.
Tamam seninki pişmiş olabilir.
Üçe yedi var.
Sen yetiştiremediğin için olabilir mi?
Sanıyorum otuz dakikada pişer bu.
Ben yetiştirdim yalnız. E, hepinizden önce pişirdim.
Üç buçuğa beş kala pişer.
Özlemciğim önce koymuş olabilirsin.
Ama üçü yirmi geçe ben bir bakarım ona.
Özlemciğim şimdi o tarafa doğru söyleyeceğim de niye aldırıyorsun?
Bakmam lazım. Tamam çocuklar. Ondan sonra ama bu videodaki eklemeleri yapamıyorum ben. Ne olacak şimdi, videoyu kapatacağım. Nasıl ekleyeceğim onu?
E, cümlesini o şekilde devam etti. Yani benim de e, senin tabağına düşük ortalama bir puan vermesinin sebebi de bu.
O kadar uzun da tutamam ki. Şeyler yapacağız artık. Ya arka arkaya iki video şeklinde paylaşacağım. <laughs> Yaklaşınca da ne çirkin çıktı. <laughs> Ay çocuklar, siz bana çok iyi geldiniz. Aa, vallahi hepinize teşekkür ediyorum. Böyle canlandım, neşelendim. Eşim bile dedi, sen ne kadar böyle mutlu, şen şakrak oldun dedi. O bile dedi yani, düşünün. Zaten neşeli, güler yüzlü birisiyim genel olarak da. Ama siz içim böyle kıpır kıpır. O güzel yorumları okudukça böyle bir neşeleniyorum, mutlu oluyorum. Aa, ne kadar güzel bir şeymiş. Elmas'cığım hep söylüyordun. İnanamıyordum ben. Bu kadar mutlu olunur mu diye. Ama olunuyormuş. Ki senin çok abonen var. İnşallah seninle yüz bini de göreceğiz. Yavrum benim. Çok seviyorum. Sizlerin yolu açık olsun. Tüm gençlerin açık olsun. Benimki artık.
Misiniz? Göremem yoksa.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Öpüyorum hepinizi.